Selamünaleyküm arkadaşlar. Çemberde alan bir testini çözüyoruz. Birinci soru. Yarıçapı on olan bir dairenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Pi çarpı r kareydi. Pi yerine üç yazarsak r onmuş, karesi de yüz olur. Ne yapar arkadaşlar? üç kere yüzden üç yüz yapar Ceyhan. İkinci soru, alanı yüz sekiz olan dairenin çapını soruyor. Önce e, formülümüzü yazalım. Pi çarpı r kareydi formülümüz. Bunun cevabı belli arkadaşlar. Ne gelmiş buradan? yüz sekiz gelmiş. üç ile otuz altıyı çarpmam lazım ki yüz sekiz olsun. Şimdi R'nin karesi otuz altı ise neyin karesi otuz altıdır? altının. Yer çapımız neymiş arkadaşlar? altı. Ama bize, bizden ne istiyor? Çapı istiyor. altı, altı daha ne eder? on iki eder Ceyhan. Üçüncü soru, yukarıdaki birim kareli zemine çizilmiş olan dairenin alanı kaç birim karedir diyor. Bize yarıçap lazım. Şurası merkezse bir, iki, üç, dört birim arkadaşlar. Yarıçapımız dört. O zaman pi çarpı r kareden pi bize üç vermiş. üç çarpı dördün karesi on altı. üç kere on altı ne eder? kırk sekiz eder. Cevap Bursa. Dördüncü soru, çevreyi vermiş, alanı istiyor arkadaşlar. Bize alanı bulmak için, çevreyi bulmak için daima ne lazım? Yarıçap lazım. Pi zaten soruda her zaman vermek zorunda. Ya da pi'yi pi aldırmak zorunda. Bize e, kalan R'yi bulmak, yarıçap bulmak. Şimdi çevresi on sekiz ise neydi çevre? iki çarpı pi çarpı R. Bunun cevabı on sekiz ise iki kere üç altı. Ne ile çarparsam on sekiz? üç ile yarıçapımızı bulduk. O zaman hemen alan formülünde yerine koyuyoruz. Pi çarpı R, yani üçün karesi ne eder? dokuz. üç kere dokuz ne eder? yirmi yedi. Alan neymiş? yirmi yediymiş. Beşinci soru, yarıçapı üç santimetre olan dairenin alanı. Duralım burada. Yarıçapı üç ise pi çarpı yarıçapın karesi. üç kere üç dokuz. Alanımız neymiş? yirmi yedi. E, herhalde yarıçap demek istedi. Yarıçapı bir santim olan dairenin alanından pi çarpı birin karesi birdir. Ne eder arkadaşlar? üç. Bunun alanı bunun alanının kaç katıdır diyor. yirmi yedi üçün kaç katıdır? dokuz katıdır. Altıncı soru, şekildeki daire diliminin alanını soruyor. Alan formülümüz neydi arkadaşlar? Pi çarpı r kareydi. Yani dokuzun karesi dokuz kere dokuz seksen bir. Ama bu bütün bir daire olsaydı böyle olurdu. Bu bir daire dilimi. Yani kırk derece demek üç yüz altmış derece bunun tamamı dokuzda bir. Bu dokuzda bir daire. O zaman ne yapacağız? Tamamını dokuza böleceğiz. Ne çıkar arkadaşlar? Hemen peşin peşin bölelim. dokuz dokuza böldüm bir. seksen bir dokuza böldüm dokuz. üç kere dokuzdan alanımız neymiş? yirmi yediymiş.
Yedinci soru. Şekildeki çeyrek dairenin alanı nedir diye soruyor. Yarıçap bize altı vermiş. Pi'yi üç vermiş. Bulalım hemen arkadaşlar. Pi çarpı r kareden. üç çarpı e, altının karesi otuz altı. Bu bütün daire olsaydı. Bu bir çeyrek daire. Yani doksan derece. üç yüz altmışın dörtte biri. O zaman tamamının dörtte biridir alanda. dörde bölüyoruz arkadaşlar. dörde böldüm bir. dörde böldüm dokuz. üç kere dokuzdan ne geldi? yirmi yedi geldi. Sekizinci soru. Bu sefer alandan yarıçapa gideceğiz arkadaşlar. Şuradaki daire dilimimin alanı kırk sekiz mi? Şuraya bir kırk sekiz yazalım. Bakın burası doksan derece. Tamamı üç yüz altmış dereceydi. Yani bunun dört katı. Burası kırk sekiz ise tamamı dört kere kırk sekizden ne yapar arkadaşlar? kırk sekize dördü çarpalım. dört kere sekiz otuz iki elde var üç. dört kere dört on altı on dokuz. Tamamı neymiş? yüz doksan ikiymiş. Ben bu yüz doksan ikiyi nasıl buluyorum? Pi çarpı r kare ile. Yani üç çarpı R'yi vermemiş arkadaşlar. R'nin karesi ne olsun ki? Çarpımları tamamını buldum çünkü yüz doksan iki olsun. Ne yapacağız? yüz doksan ikiyi üçe böldük. Ne bulduk arkadaşlar? altmış dört. R'nin karesi altmış dört ise neyin karesi altmış dörttür? sekizin karesi altmış dörttür. Dokuzuncu soru. Şekilde verilen e, daire diliminin alanını soruyor. E, bize yarıçap lazım arkadaşlar. Merkezden e, çembere değen doğru parçasını bulalım. bir, iki, üç, dört. Yarıçapımız neymiş? dört. Eğer bu bir e, bütün daire olsaydı pi çarpı r kareden yani üç çarpı dört kere dört on altıdan alanımız ne çıkardı arkadaşlar? kırk sekiz. Ama bu bir üç bölü dört daire. Sadece şurada bir çeyrek dilim eksik. Yani dörtte bir çıkarsak ne kalır? üçte dört. Biz bunun üç bölü dördünü bulacağız. Çarpı üç bölü dört diyoruz. Şunun altına bir gizli bir yazarsak peşin peşin sadeleştirelim. dört dörde böldük bir. kırk sekizi dörde böldük on iki. Aşağıda hiçbir şey kalmadı. Yani birler kaldı. on iki kere üçten neymiş arkadaşlar alanımız? otuz altıymış Ceyhan. onuncu soru. Yukarıdaki daireler arasında kalan renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Önce en dışarıdaki dairenin alanını bulacağım arkadaşlar. Hepsi sanki taralıymış gibi. Sonra içerideki boş kısmın alanını bulacağım ve ondan onu çıkartacağım. Şimdi dışarıdakinin yarıçapı iki buradan, iki de buradan dört. Ee, dışarıdaki büyük dairenin alanını bulayım. Pi çarpı e, yarıçap dört ise dört kere dörtten on altı, alanımız ne gelir? kırk sekiz. Bu e, büyük dairenin alanı. Şimdi içerideki küçük dairenin alanını bulayım. E, yine ne olacak? Pi çarpı yarıçapım kaç? iki. Karesini yapar arkadaşlar dört. üç kere dörtten onun alanı da neymiş? on iki. Tamamı taralı olsaydı kırk sekiz olurdu. Ama on ikilik yer taralı değil. kırk sekizden on iki çıkartırsam ne kalır? otuz altı kalır arkadaşlar.
on birinci soru taralı bölgenin alanını soruyor. Ee, sanki hepsi taralıymış gibi dışarıdaki karenin alanını bulacağım. Sonra bundan içerideki boş dairenin alanını çıkartacağım. Şimdi karenin bir kenarı sekiz arkadaşlar. sekiz kere sekizden e, bunun tamamı taralı olsaydı ne gelirdi? altmış dört gelirdi. Bu bir dursun. Şimdi bu tamamı dolu olsaydı. Ama boş olan kısımlar var. Yani içinde kocaman bir daire boş. Şurası merkez olsa. Bize ne lazım? Yarıçap. Bakın iki tane yarıçap. Şöyle yarıçap yarıçap daha neye eşit? sekize eşit. O zaman her birine ne düşecek? dört düşecek. Yarıçap dört olan, yarıçapı dört olan dairenin alanını bulacağım. Pi çarpı r kareden üç çarpı dördün karesi on altı. Ne gelir arkadaşlar bunun alanı? kırk sekiz gelir. Tamamı altmış dörttü. kırk sekiz santimetre karelik boşluk varsa altmış dörtten kırk sekizi çıkarın arkadaşlar, ne kalır? on altı kalır. on ikinci soru yine boyalı bölgenin alanını soruyor arkadaşlar. E, çemberin çevresi otuz altı ise çevre formülümüz neydi? iki çarpı pi çarpı r. Buradan ne geliyormuş? otuz altı. iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. Demek ki yarıçapımız neymiş arkadaşlar? altıymış. Hemen yazalım. Şuradan şöyle çizersem altı. Böyle çizersem altı. Böyle çizersem altı. Böyle çizersem altı. Bakın altı, altı daha. Bu zaten bir kare. Bir kenar neymiş? on iki. İsterseniz böyle bulun. altı, altı daha. Bir kenar neymiş? on iki. Şimdi karenin alanından dairenin alanını çıkarırsam aradaki boşlukları bulurum. Yani boyalı yerleri bulurum. Şimdi karenin alanı on iki kere on ikiden zaten maksimum ne çıkacak? yüz kırk dört. Her yer taralı olsaydı yüz kırk dört çıkardı. Ama burada bir daire boş. Dairenin alanı neydi? Pi çarpı r kare. R'miz neydi? altı. altı kere altıdan otuz altı dersem dairenin alanı neymiş? üç kere otuz altı yüz sekizmiş. yüz kırk dört tamamı yüz sekiz de buradaki şu boş kısım. yüz kırk dörtten yüz sekiz çıkarsa ne kalır arkadaşlar? otuz altı kalır. on üçüncü soru arkadaşlar taralı bölgeyi soruyor yine. Bakın e, şuralar bu, bu dikdörtgen olduğuna göre buralar hep doksan derece. Bu ne demek? Bunlar hep çeyrek çember. Yani e, da, çeyrek daire, çeyrek daire, çeyrek daire, çeyrek daire, çeyrek daire. dört tane çeyrek daire demek bir tane bütün daire demek. Şimdi eğer tamamı e, taralı olmuş olsaydı beş kere dörtten ne çıkardı? Alanımız yirmi çıkardı. Şimdi e, dört tane de çeyrek dairemiz var. Bunlar boş kısım, taralı olmayan kısım. dört tane çeyrek daireden bir tane tam daire, daire gelir. E, bir tane tam dairelik boşluk var demek içerisinde. O zaman bir tane tam dairenin alanını bulacağım. Yalnız ne lazım bize? Yarıçap. Bakın nereden buluyorum? Şuradan. Çünkü burada hiç boşluk yok. Şuradan şuraya yarıçap. Buradan buraya yarıçap. Yarıçap, yarıçap daha iki tane yarıçap neymiş? dört. O zaman bir tane yarıçapımız neymiş arkadaşlar? iki santim. Pi çarpı r kareden pi çarpı ikinin karesi dört. Ne geldi arkadaşlar? on iki. Bakın normalde on ikiyi dörde bölmem lazım ama zaten dört tane olduğu için bir tane tam gelecek. Onun için ne gelir alan? on iki gelir. on, e, yirmi tamamıydı. on iki boşluklardı. yirmiden on iki çıkarsa ne kalır geriye? sekiz kalır.
Evet arkadaşlar, on dördüncü soruda bize bir tane dairenin alanını soruyor. Bu dairelerden birinin alanı nedir diyor. Bize ne lazım arkadaşlar? Yarıçap lazım. Bakın bunların yarıçaplarını çizersek. Şunlar merkez olsun. Şöyle bir yarıçap. Böyle bir yarıçap. Şurası merkezse bir yarıçap. Bir yarıçap daha bakın ne oldu? bir, iki, üç, dört tane. Burası dört R ise dikdörtgenimin uzun kenarda dört R. Şuradan bir yarıçap, buradan bir yarıçap çizersem bir, bak bir R, bir R daha ne etti? Kısa kenarında iki R. Burası iki R ise arkadaşlar burası iki R. Burası dört R ise tam karşısı dört R. kırk sekiz santimmiş dikdörtgenimin çevresi. dört, sekiz, on, on iki. on iki tane R var bunun çevresinde. Buradan ne gelmiş? kırk sekiz gelmiş. on iki tane R kırk sekiz ise bir tane R nedir? dört. Yarıçapımı buldum. Artık çevreyi de bulurum, alanı da bulurum. Benden alan istediği için alan formülümü yazıyorum. Pi çarpı R'nin karesi. dört kere dört on altı. üç kere on altı ne eder? kırk sekiz eder Denizli diyoruz.